Merhaba sevgili dostlarım, Gaia Tarot'a hoş geldiniz. Bugün çok istek olan ve benim de rutin olarak yaptığım bir açılımı yapacağım. Konumuz üçlü ilişkiler. Sizin hayatınızdaki kişinin aklında bir başkası varsa ya da sizin aklınızda olan kişinin hayatında bir başkası varsa, bildiğiniz biri varsa bu açılım size göre. Tek deste üzerinden yapıyorum ben bu açılımı biliyorsunuz ve zamansız zamana yapıyorum. Tek deste üzerinden yapıyorum ki enerjiler bölünmesin, dağılmasın ve net bir sonuç alalım diye. Bu tarafa aklınızdaki kişinin üçüncü kişiyle olan durumunu açacağım. Bu tarafa da sizinle olan durumunu açacağım. Böyle karşılaştırmalı, bakışımlı bir açılım yapacağız. Başlamadan önce her zaman olduğu gibi güzel yorumlarınız ve beğenileriniz için teşekkür ediyorum. Yeni gelen takipçilerimize, abonelerimize de hoş geldiniz diyorum. Abone olduğunuz ve beni abone olarak izlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Lütfen siz de eğer benimle uyumlanıyorsanız ve videolarımı severek izliyorsanız abone olun. Bu bizim için önemli tabii ki verdiğimiz emeklerin karşılığını alabilmemiz açısından. Şimdi ben kartlarımı bu arada karıştırmaya başladım. Siz isterseniz bu kısımları sardırabilirsiniz. Çünkü ben bütün kartları dağıttıktan sonra açacağım. O yüzden ileri alabilirsiniz ya da isterseniz benimle kalabilirsiniz. Bakalım aklınızdaki kişi üçüncü kişiyle ne durumda ve sizinle ne durumda? Tabii ki niyetlerine de bakacağız. Burası üçüncü kişiyle olan düşünceleri. Burası da sizinle ilgili olarak düşünceleri. Burası üçüncü kişiyle olan duyguları. Yani burası onların genel durumu aslında. Burası da sizinle olan genel durumu. Bu emotions kartlarımı da kullanmak istiyorum duygularla ilgili olarak. Bakalım üçüncü kişide durumlar nasıl, sizde durumlar nasıl?
Enerjilere bakalım. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye olan enerjisi nedir? Evrensel, pardon, doğanın ruhundan bakıyorum. Size olan enerjisi nedir? Şöyle koyalım. Üçüncü kişinin aklınızdaki kişiye olan enerjisi nedir? Ve sizin ona enerjiniz nedir? Diyorum ve başlıyorum. Tabii ki daha sonra gerektikçe kart çekeceğiz. Önce üçüncü kişiyle olan durumuna bakalım. Aklınızdaki kişinin enerjisi papağan metaforu. Sanki geçen açılımda da mı böyle gelmişti? Yani <clears throat> işin özüne ulaşmayan, belki derinine inmeyen, geçiştiren her şeyi ve tekrardan öteye gitmeyen bir yapısı var üçüncü kişiye karşılık. Yani şöyle söyleyeyim, hep aynı tavır hareketlerini tekrarlıyor ama bir çözüm yoluna gitmiyor gibi. Yüzeysel yaklaşıyor, öyle görünüyor aklınızdaki kişi üçüncü kişiye. Üçüncü kişiye de bakalım. O da kurbağa. Yani bir ruhsal uyanışa geçmiş, belki de aradığının bu olmadığını anlamış. Belki şeytani yönleriyle sınandığı da bir süreçte, yani bir takım acılar, yokluklar, sıkıntılar içinde olabilir. Bu şeytani yönler size yaşattığı, yani aklınızdaki kişi sizi bırakıp ona gittiği zaman ona yaşattığı duygulardan kaynaklı, yani size yaşattığı duygular, size çektirdiği sıkıntılarla ilgili de olabilir. Göreceğiz şimdi açılımda. Hani bu yönlerle sınandığı, zorluklar içinde olduğu ve biraz da rahmani yönlerin açığa çıktığı, hani bir tövbeye gelmek deriz ya, belki de öyle bir süreçte bir pişmanlık da yaşıyor olabilir. Evet, burada bir kılıç dokuzlusu ve kayıp kartı. Yani yeni bir oluşum için buranın bir yıkılması gerekiyor. Aklınızdaki kişinin düşüncesi bu. Evet, burada bir ayrılık, uzaklaşma, sırt dönme üçüncü kişiyle. Devam edelim. Yıldız ve hakikat, gerçekle yüzleşme. Şimdi ben şunları da bir açayım. Hepsine birden bakalım. Kılıç üçlüsü, balık, hayaller, asa ası, anahtar, büyücü ve alyans. Evet, şimdi şöyle söyleyeceğim. Bu kişi, yani bu üçüncü kişiyle olan ilişkide bir ayrılık, bir mesafe, bir sırt dönme, bir soğukluk var. Onu söyleyeyim bir kere ve çözümsüzlük var tılsım beşlisiyle. Zaten de hani aklınızdaki kişinin düşüncesine göre hala aynı düşüncede, hani papağan bir önceki açılımda da böyle gelmişti, böyle hatırlıyorum.
Yeni bir oluşuma geçmek istediği, yeni bir birlikteliğe, yeni bir düzene ve bunu yıkması gerektiği, yani bu üçüncü kişiyle olan düzenini yıkması gerektiğini düşünüyor. Aklınızdaki kişi kılıç dokuzlusuyla mücadele etmek zorunda kalan, yaptığı belki kaldığı ya da yaptığı planlar tam tutacak mı, tutmayacak mı, bu işi nasıl başarabilir gibi sıkıntıda olduğunu da görüyoruz. Yani oradan bir türlü kurtulamamak, hani yakasını bir türlü kurtaramamak üçüncü kişiden gibi bir enerji var burada. Zorlandığı, bir takım sorunlarla boğuştu, belki planlar yaptı ama sıkıntılı geliyor yani aklınızdaki kişi. Hani bu düzeni artık yıkmak, üçüncü kişiyle olan düzeni yıkmak ve yeni bir düzen, tabii size doğru mu ona bakacağız. Burada artık hani zamanla mesela sürece de bırakmış bir çaresizlik enerjisi de var Tılsım Beşlisiyle aklınızdaki kişi de hani bir türlü çözemiyor. Ayrılmak istiyor, ayrılamıyor. Yani net söyleyeyim. Düzenini değiştirmek istiyor. Hani artık bunu sürece bırakmak, sabretmek ve üçüncü kişinin artık bu hakikatle, bu gerçekle yüzleşmesini beklemek enerjisinde şu anda. Hani belki defalarca konuştu, anlattı. Şu an araları soğuk, mesafeli, ayrılar, görüşmüyorlar, moladalar, küsler. Artık her neyse hepsinin hani durumu herkesinki farklı ama soğuklar yani ayrılık var, bir uzaklaşma var. Hani bu süreçte bari benim artık bitirmek istediğimi anlasın dediği, hani ne yapsa da ne etse de bir türlü çözüme ulaşamadığı bir süreçte aklınızdaki kişi. Hani diyor ki umut ederek beklemek vardır yıldız kartında. Hani zamanla anlayacak yani artık bu gerçekle yüzleşecek. Hani benim onu istemediğimi, artık bu düzenden çıkmak istediğimi zamanla anlayacak ama burada bir şey yapamıyor yani bekleme enerjisi var. İşte papağan yani. İşin özüne ulaşamayan da bir hali var. Nedir işin özüne? Belki daha böyle sağlam çözümler üretmesi gerekiyor. Bunları da yapamıyor. Bir takım korkular, tedirginlikler de var burada, yapamamasının bir sebebi de bu. Ama bir beklemeyi de tercih ediyor. Fakat niyeti yani kesinlikle orayı bitirmek. Şimdi burada kılıç üçlüsü, evet bir yürek acısı, çözüm arayan bir üçüncü kişi görüyoruz. Asasıyla hani bu şöyle ama iki türlü de anlatayım bunu. Üçüncü kişi ilişkiyi sürdürmek ve yeniden başlamak amaçlı bir çözüm arayışında, aklınızdaki kişi de kendi tutkuları doğrultusunda yeni bir yola gitmekle ilgili bir çözüm arayışında. <clears throat> Yani buradan ayrılmakla ilgili bir çözüm arayışında. Burada korku ve tedirginlik var. Aklınızdaki kişi de artık bir seçim yapmış, hani balıkla kurduğu hayallerine gitmek üzere. Bir üçüncü kişiden söz ediyoruz. Bu siz olabilirsiniz. Yani bir üçüncü kişiyi tercih etmek, bu üçüncü kişiyle birlikte olmak için, hani siz değilsinizdir, olur üçüncü kişi ama hani bunu ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Şimdi iki kişi bir yerdeyse diğer kişi üçüncü kişidir. Yani burada Siz diğer kişisiniz, öyle söyleyeyim. Bir başka kişi diyeyim, üçüncü kişi demeyeyim. Yani yanlış anlaşılma olmasın. Üçüncü kişi buradaki kadın ama ya da adam her neyse. Ama bir başka kişi için diyeyim ben, daha net olsun. Aklınızdaki kişinin hayalleri var. Bu seçimini yapmış diğer bir kişiye gitmekle ilgili hayalleri var fakat korku ve tedirginlik de var. Zaten kılıç dokuzlusunda da var çünkü karşısında direnen bir üçüncü kişi ve mutlaka ve mutlaka şöyle söyleyeyim, o ilişkiyi bir üst aşamaya taşımak isteyen bir üçüncü kişi var karşısında. Ne demek bu? Yani belki evli değillerse evlenmek, küslerse barışmak ya da ciddi sözler almak isteği var bu kişinin, üçüncü kişinin aklınızdaki kişiden. Bunun için de elinden geleni ardına koymayacak. Bakın büyücü kartıyla ben hep bunu derim, hani elinden geleni ardına koymaz. Elinden gelen her şeyi yapıyor. Belki onu dualarla, muskalarla falan da tutuyor olabilir elinde. Yani bu tip şeyleri söylemeyi çok sevmiyorum ama büyücü kartı geldiği için söyleyeceğim. Bu şekilde elinde tutmaya çalışıyor aklınızdaki kişiyi ama aklınızdaki kişi de artık buradan gitmeyi, ayrılmayı, tamamen bitirmeyi kafasına koymuş. Fakat işte burada tedirginlik var. Yani belki de üzerine çok gelen bu üçüncü kişinin enerjisi yüzünden. Peki gelelim şimdi size. Acaba siz misiniz birlikte olmak istediği kişi? Bu size olan enerjisi tilki. Biraz kurnazlıklar yapmış size değil mi zamanında? Kendi menfaatinin peşinde koşmuş, sizi bırakmış, bu diğer üçüncü kişiye gitmiş, kandırmış, belki yalanlar söylemiş, aldatmış yani sizi. Sizin ona olan enerjiniz nedir? Siz artık içinizi darlayan bu kara bulutların dağılmasını istiyorsunuz. Gökkuşağının ruhuyla geldiniz. Bir iyileşme istiyorsunuz. Yani bir kısmınız gerçekten size geri dönsün ve tekrar ilişkiyi yaşayın istiyordur. Bir kısmınız hatasını anlasın, özür dilesin istiyordur ya da üçüncü kişiyle olan ilişkisini bitirsin istiyordur. Sizin de enerjiniz bu şekilde. Şimdi gelelim bakalım sizde durum nedir? Asa beşlisi, vazgeçmek, kupa şövalyesi, düşmanlık. Oo, bu aranızdaki düşmanlığı artık bitirmek istiyor. Asılan adam, yolculuk. Devam edelim bakalım. Savaş arabası, romantizm. Duygularda geldi size bir romantizm. Demek ki sizsiniz bu gelmek istediği kişi. Derviş, pusula, kılıçası ve mektup. Çok güzel geldi. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişiyle aranızda bir takım gurur savaşları var. Hani ego savaşları diyoruz ya, sessizlik, belki uzun süren tartışmalardan sonra artık herkesin kendi kabuğuna çekildiği, inatlaştığı bir süreç. Artık bundan bir vazgeçmek istiyor. Yani bu durumu bir bitirmek, bir iletişime geçmek istiyor aklınızdaki kişi sizinle.
Aranızda evet düşmanlık var. Yani düşmanlık değilse bile kırıcı şeyler yaşanmış yani. Kırgınsınız, kızgınsınız. İşte bunları bir kupa şövalyesi, yani bir beyaz atlı prens gibi, kadınsa prenses olarak alın. Gelmek, size kalbini açmak, işte bir adım atmak, duygularını anlatmak, barışma isteği, bir görüşme isteği var burada. Artık hani bu soğuk süreçlerden bir vazgeçmek, bitirmek istiyor. Ve öyle de güzel geldi ki yani bakın burada yolculuk kartıyla bir düzen değişikliği, yani yanınızda olmak, olmak istediği yer sizin yanınız. Fakat biraz daha bekliyor. Hani beklemek zorunda kalıyor. Bunun da sebebi zaten üçüncü kişiden yakasını henüz kurtaramamış olması. Yani istediği düzen <clears throat> o kadar net geldi ki yani buradan çıkıp yeni bir düzen, hani kendi istediği doğrultuda bir hayat yaşamak istiyor demiştim. Aklınızdaki kişi sizinle o hayatı yaşamak istiyor. Artık bir düzenini değiştirmek, burada da hani yeni bir oluşum için eski oluşumun yıkılması, hani bu tarafın yıkılması demiştim. Burada da olmak istediği yer ve düzen değişikliğinden bahsediyoruz. Sizinle olmak istiyor aklınızdaki kişi. Artık bu düşmanlığı ve soğuk enerjileri bitirmek, kupa şövalyesi olarak gelmek isteği var. Ve romantizm, yani duygusal paylaşımlar, yine yanınıza gelmek, bir düzen değişikliği, sizinle iletişim kurmak, karşılıklı olarak böyle belki yoğun aşk ve tutkuyu yaşayabileceğiniz, hala sizde de varsa, <coughs> çok pardon, eğer sizde de yoksa o duygularıyla hareket ederek, hani sanki burada yeni bir uyanışa geçmiş, uzun süren bir sessizlikten sonra artık bir hedef belirlemiş, o hedef sizsiniz, yani yönü sizsiniz, verdiği karar sizsiniz. Size doğru gelmek, sizinle birlikte olmak, duygularını fark etmiş birinden söz ediyoruz. Ve belki de sizden de bir haber bekliyor ya da bir haber göndermeyi düşünüyor. Hem kılıçası iletişim kartı, yeni bir başlangıç, hem de mektupla bir haber beklemek, sizinle iletişime geçmek, belki sizden bir haber beklemek ya da beklediği bir resmi evrak varsa onu aldıktan sonra sizinle bir iletişime geçmek. Yani burada bir size geriye dönüş var. Çok güzel geldi. İnşallah hepiniz için böyle olsun. Peki bir niyetlerine bakalım sizinle ilgili. Yani bu geriye dönüşteki amacı nedir acaba? Niyeti nedir? Oh, çok attı. Şunu ilk atmıştı. Evet, sizi ruh eşi gibi görüyor olabilir. Ancak ve ancak sizinle anlaşacağını düşünüyor olabilir.
Burada seçimini yapmış Aşıklar kartıyla. O geçitten geçmek, niyeti bu. Örtünmek, yargılama. Yani bakın şöyle, yani biraz daha düşünmek tabii istiyor olabilir. Çünkü burada da bir aydınlanma süreci var ama hani burada sizden de emin olmamak. Aslında seçimini yapmış o. Yani bu geçitten geçecek. Siz onu ister elinizde gülle karşılayın, ister elinizde bombayla karşılayın. Bir şekilde geçecek, niyeti bu ama ilk başta biraz örtünerek gelecek. Yani bir halinizi hatırınızı sormakla yetinebilir mesela. Öyle söyleyeyim. Ama aslında hani ilk iletişimden sonra da biraz daha düşünüp aydınlanmak. Yani niyeti çok güzel, romantik şeyler yaşamak, geriye dönmek istiyor. Sizinle ilgili hayalleri var, bağlılığı, bağımlılığı var. Bir aydınlanma yaşamayı da çok istiyor açıkçası. Yani sizin istediğiniz de buydu zaten. Hani gökkuşağının ruhuyla bir aydınlanma yaşamak istiyor. Çok güzel geldi. Peki, bir konuşturalım bakalım ne söyleyecek size. Ne söylemek istersin beni izleyene? <clears throat> Bakar mısınız ilk çektiğim karta? Af. Affedilmek istiyor. Yaşadıklarımız acı da olsa deneyim kazandırdı. Yani deneyimlenmiş, bilgeleşmiş, olgunlaşmış biri var burada. Zamanında çok tilkilik yapmış olsa bile. İş dünyasına bakın, rüyalarımda seni görüyorum. Hayat, geçmişte yaptığım hatalar var. Hepsini de kabul ediyor. Bu da güzel. Seninle yeniden doğdum ya da doğacağım <clears throat> diyor. <clears throat> Tenasühle geldi. Çabalama, artık yüzleşmekten korkmuyorum. Yani sizinle yüzleşecek, hatalarını anlatacak, özür dileyecek, af dileyecek. Yaptığın ettiğinin de çok farkında ve sizinle yeniden de doğmak istiyor. Çok güzel. Peki bir Rumi'ye soralım bakalım. Geldiği zaman ne olur Rumi'cim? Ne yaşanır? Yani bir birliktelik olur mu? Gerçi burada karar sizin ama hani en azından onun geleceğini görüyoruz. Hangi niyetlerle, hangi tekliflerle gelir mesela? Onu soralım. Hangi tekliflerle gelir? Aklımızdaki kişi. Kılıçların yedilisi biraz örtünerek gelecek dedim ya zaten burada da hani biraz saklamak, gizlemek var niyetini, çünkü sizi bilmiyor ve korkarak geliyor. Bu yolda ruhlar korkuyla denenir. Sizden emin değil, kabul görecek mi, affedecek misiniz bunu bilmiyor.
Değneklerin üçlüsü aşk seçilmişler için bir gemidir. Burada sizden bir karşılık almayı beklemek var. Ve şunu söyleyeceğim, yani aklınızdaki kişinin size hala duyguları var, sönmemiş. Hani o tarafa bir macera niyetiyle gitmiş, olmamış, geri dönüyor. Size tabii ki böyle hani tutkularına kapılıp gitmiştir. Size bu süreçte de yalanlar söyleyip belki de sizle birlikteyken orayla birlikte olmuştur. Sizi aldatmıştır falan ama ilk o böyle tutkulu şeyler geçince, haller diyeyim ben, artık size burada hani duygularının geri geldiği, kıymetinizi anladığı, sizi ruh eşi gibi gördüğü ve böyle romantik zamanlar yaşamak istediği de bir süreçte. Çok güzel geldi. Dinarların ikilisi alametlerindeki yıldızlarla dönerim. Yani burada siz ne isterseniz onu yapacak. Evet gelecek, bir adım atacak. Bu biraz korktuğu için hani reddedilme, affedilmeme gibi belki de göstereceğiniz tepkiden korkuyor. Biraz mesafeli durmak, örtünerek bir gelmek ve ondan sonra sizden bir refleks bekliyor. Yani siz ona nasıl yaklaşacaksınız, ona göre hareket edecek. Siz nasıl isterseniz öyle olacak ama geliyor, yani bir adım atıyor. Tabii Allah bilir geleceği ama inşallah diyelim hepiniz için böyle olsun. Peki ne zaman gelir acaba bu aklımızdaki kişi? Bir bakalım. Of. <laughs> Ne zaman gelir? Ne zaman atar bu adımı diyelim, bir süreç alalım. Ne zaman atar bu adımı? Bakar mısınız? Kaçak göçek geliyor. Yani bir 7 hafta diyeyim ben. Hep aynı şey. Örtünme. Burada da kılıçların yedilisi, burada da kılıçların yedilisi. Böyle bir haber de gönderecek olabilir. Karşınıza çıkmaya yüzü yoksa direkt kendisi de gelecek olabilir. Hani bir şekilde bir iletişim var. 7 hafta diyeceğim kılıçlar geldiği için. İnşallah hepiniz için böyle olsun. Yani ilk teması böyle. Biraz ama niyetini saklayarak gelmek var. Ben şimdi size de şöyle bir şey çekmek istiyorum. Bakalım beni bana anlat destesinden. Siz de belki bu kişiyle ilgili ne hissedeceğinizi, ne yapacağınızı bilemiyorsunuzdur. Sistemin size burada mesajlarını alalım ki yardımcı olsun karar vermenizde bir faydası olur belki. Bakalım. Öfkeni kontrol et dedi size. Zira haksızlığa gösterilen öfke ile içeride bastırdıklarının öfkesi aynı şeyler değildir. Şimdi içinize tabii çok biriktirdiniz, çok bastırdınız ama yine de öfkeni kontrol et. Çünkü iyi niyetlerle geliyor. Bir kere ilk uyarıyı aldınız yani öfkenizi kontrol edin ve onu bir dinleyin demek istedi.
Onu sürekli arzuladığını kendine itiraf et dedi. Demek ki siz de istiyorsunuz. Hani hepiniz için belki geçerli değil ama istiyorsunuz hala geri. O zaman öfkenizi kontrol edin. Denge hayatına zuhur ediyor. Neşelen ve gülümse. Evet, siz dengeleneceksiniz onun o adımıyla. Mutlu olacaksınız. Neşelenip gülümseyeceğiniz de bir süreç gelecek. Yani burada unutmamanız gereken 3 tane şeyden söz ediyorum. Siz de onu hala aslında istiyorsunuz. Yarım kalan bir şeyler var. Bu nedenle öfkenizi kontrol edin. Ve bilin ki o geldiği zaman hayatınız dengelenecek. Yani ona göre davranın dedi sistemde size. Evet, bu şekildeydi bugünkü açılımınız. Biraz hızlı bir açılım oldu. Biraz zor zaman <laughs> buldum arkadaşlar, kusura bakmayın. İnşallah hepiniz için böyle olsun. Şifa olsun diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Dinleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiler.